Bak şimdi 6 hoca var elimizde. 4 tane de öğrencim var. 3 kişiyi seçeceğiz ya buradan. Tamam. Sen şu soruyla ilgilen, ben hemen geliyorum. Tamam. İstiyorsan şurada ders çalışayım. Hani uzağı göremiyorsan.
Ne? Anlamadım.
Gözlerini benden alamıyorsun ya, yormayayım seni diye şey diyorum.
<laughs> Sen gerçekten çok komiksin ya. Biraz egolu musun?
Yok ben kesin yani gördüğümü söylüyorum.
Yok yok, var bir şeyler.
E kabul et şunu. Ha?
Ya saçmalama Ömer, Allah aşkına yapma ya.
Gözümü senden alamıyorum de.
Saçmalama ya.
Heh. Ben de diyordum bizim Deccal nerede? Buradaymış. Bizi izlemekten yorulmadın mı?
Ne izleyeceğim lan seni?
E o zaman kıskanç eski sevgili gibi davranma. Hadi sınıfına hadi.
Kes lan, sana mı soracağım ne yapacağım?
Lan mı?
He?
Ben senin iyiliğin için söylüyorum ya. Üzülüyorsun orada, kıyamam sana.
Oğlum bak seni gebertirim.
Ömer. Bir gelebilir misin?
Tabii hocam, geleyim hemen.
Hadi.
Senin sesini de sonra keserim, acelesi yok. Nasıl olsa elimin altındasın.
Yok yok. O geri zekalı herifle olmayacaksın Süsen. İstemiyorum.
Sarp nasıl yapayım Allah aşkına ya? Bana küçücük bir adım atınca eriyip bitiyorum, görmüyor musun?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yine onunla sevgili mi olacaksın? Ne yapacaksın?
Sana yalan söylemeyeceğim. Çok istiyorum.
Olmayacak böyle bir şey. Sana istemiyorum dedim, olmayacak. Eğer o çocukla devam edersen, eğer onun böyle havalara girmesine sebep olursan, seni patlatırım Süsen. Ömer'e abisinin nasıl öldüğünü, senin nasıl orada olduğunu, nasıl her şeye şahit olduğunu bir bir anlatırım.
Sarp, yapamazsın. Bana söz verdin, yapamazsın.
Yapacağım. Yapacağım. Eğer lafımı dinlemezsen yapacağım bunu. Ömer'le olmaya devam edecek misin?
Sarp yapamıyorum ki, istesem de olmuyor. Ben Ömer'den uzak duramıyorum ya, seviyorum, görmüyor musun? Sarp bak, sana yalvarırım. Lütfen hiçbir şey söyleme.
Tamam o zaman. Tamam o zaman herkes her şeyi bilsin.
Sarp, Sarp hayır. Sarp hayır, lütfen, lütfen. Bana söz verdin. Bana söz verdin, söylemeyeceğim dedin. Sarp birazcık seviyorsan beni söyleme. Lütfen, sana yalvarıyorum, lütfen.
Dediğimi yap o zaman. Dediğimi yap, yoksa Ömer'e her şeyi anlatacağım.
Sarp lütfen.
Ne anlatacak mısınız bana?
Hiçbir şey. Hiçbir şey, tamam git hadi.
Sarp ne o? Ne anlatacaksınız bana?
Sarp, Sarp ne olur.
Oğlum dilini mi yuttun? Konuşsana.
Senin neden seni bırakıp bana geldiğini anlatacağım.
Sarp hayır lütfen. Ölürüm. Yemin ederim ölürüm.
Çünkü onu ben zorladım. Sevgili falan değildik. Öyle davranması için tehdit ettim onu.
Tehdit mi ettin?
Evet. Senin başına bela almak, sana zarar vermekle tehdit ettim. O da senin için ölüp bitecek kadar salak olduğu için kabul etti. O sadece seni sevdi. Beni hiç sevmedi. Artık onu üzme, tamam mı? Ne kadar şanslı olduğunu bil ve öyle davran. Benim seninle işim bitti. Size mutluluklar.
Sen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.